Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok noktasındaki gelişmeleri ve Türkiye'deki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Haberlerimize geçmeden önce sizden özel bir ricam var. Lütfen videomuzun altındaki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olalım ve mutlaka yine videonun altındaki like işaretine, yani beğeni işaretine basmanızı rica ediyorum ve yorum bölümüne de hiçbir şey yazmayacaksanız mutlaka bir nokta işareti koymanızı haseten sizlerden rica ediyorum. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Bu videonun daha fazla vatandaşımıza, dünyanın pek çok noktasındaki vatandaşımıza ulaşması için YouTube'un böyle bir algoritması var. Bu nedenle anlayışınız için çok teşekkür ederim ve sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde Türkiye'de, İstanbul'da Fenerbahçe ile Stuttgart futbol takımları arasında bir müsabaka vardı. Almanya'dan 4 tane turist de bu maçı izlemek üzere İstanbul'a gittiler. Maç öncesi Galata'da, Galata Köprüsü'nün altındaki balık restoranlarından bir tanesine girdiler ve yemek yediler. Ve yemek yedikten sonra önlerine gelen hesabı görünce adeta şoke oldular. Neye uğradığını şaşırdılar. Çünkü gelen hesap 1200 euro değerindeydi. 59.000 TL bir hesap geldi. Peki bu insanlar ne yedi? Bakın değerli izleyicilerimiz. 10 tane bira, 1,5 deniz çuprası, 1,5 deniz levreği, 8 adet duble rakı, istiridye, jumbo tereyağı, kuver, lagos, ordör tabağı ve vergi yazmışlar. Bu adisyona toplamda 59.000 lira. Arkadaşlar, normal şartlar içerisinde böyle bir yemeğin fiyatı, oraya gidin, ödeyeceğiniz maksimum para 10.000 lira. Maksimum parayı söylüyorum. Ama gördüler turist, çok özür dilerim özellikle hanımefendilerden, kazıkladılar. Şimdi beni takip edenlerin bileceği üzere ben yazdan beri hep şunu söylüyorum. Türkiye turizmini bitirenler, baltalayanlar yine bizim milletimiz. Ve bu turistler, Almanlar kazığı yedikten sonra, amiyane tabirle özür dilerim, sosyal medyadan bu fişi paylaştılar. 1200 euro hesap aldılar diye. Sosyal medyada çok konuşuldu. İstanbul'da Ticaret İl Müdürlüğü yetkilileri bu restorana gitti. İki katı 2400 euro para cezası kestiler bu işletmeye. Şimdi tamam. Bu başka bir boyut. Arkadaşlar hep söylüyorum. Türkiye cennet, evet. Burayı cehenneme çevirenler insanlarımız. Bu kadar ahlaksızlık, bu kadar. Daha ağır konuşacağım ama terbiyem müsaade etmiyor. Yani o aldığınız para Neyse değerli izleyicilerimiz, söyleyecek çok söz var ama sinirlerime hakim olmaya çalışacağım. Anladınız siz yani, bu kadar büyük terbiyesizlik olur mu ya? Sonra niye turist gelmiyor diye ağlıyorlar. Niye gelsin kardeşim turist? Neden gelsin? Turisti bir sefer kazıklayabilirsin, ikinciye gelmez. Bu kazık yiyen Alman turistler Türkiye'ye ağzına geleni söylediler. Sosyal medyada söylemediklerini bırakmadılar. Kimin yüzünden? İşte bu hokkabazların yüzünden. Bunlara 10 milyon ceza yazsan ne olur ki? Bunlar. Neyse değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan haberlerle devam ediyoruz. Almanya'da federal memurlar için 5 yılı kapsayan geriye dönük maaş artışı planlanıyor. Yani geriye dönük 5 yıllık zam alacaklar. Bu adım Federal Anayasa Mahkemesi'nin 2020 yılında verdiği bir kararın gereği olarak yürürlüğe girecek. Mahkeme, kamu görevlilerinin maaşlarının sosyal yardım alan kişilerin gelirinden en az %15 daha yüksek olması gerektiğine hükmetmişti. Ancak bu farkın yıllar içinde daralması devletin maaş sisteminde bir anayasal boşluk oluştuğu eleştirilerine yol açmıştı. Bu zamla beraber özellikle çocuklu memurlar için önemli iyileştirmeler yapılacak. Aile durumuna ve yaşanılan bölgeye göre değişmekle birlikte bir çocuk için yaklaşık 317 euro, iki çocuk için 464 euro ve her ek çocuk için yaklaşık 456 euro tutarında aylık ödeme yapılacak. 5 yıl geriye gittiğimizde 60 ay yapıyor. Yani 300 euro aldığınızı düşündüğünüzde en az 18.000 euro civarında bir memur ek para alacak. Peki Almanya'daki emeklilere ek bir ödeme var mı? Yok arkadaşlar, olmayacak da. Değerli izleyicilerimiz, sırada yine Almanya'dan bir haberim var. Almanya'da bildiğiniz üzere yayın ücreti, televizyon ücreti herkes tarafından ödeniyor. Yani her hane bunu ödemek zorunda. İsteseniz de ödüyorsunuz, istemeseniz de ödüyorsunuz. Bununla ilgili olarak Almanya'da bir kadın mahkemeye gitti ve dedi ki Alman devlet kanalları olan ARD ve ZDF tarafsız yayın yapmıyor. Daha fazla kesime söz vermeli dedi ve ben bu parayı ödemek istemiyorum dedi. Mahkeme hayır dedi, ödeyeceksin dedi. ARD ve ZDF'de yaklaşık 25 bin kişi çalışıyor arkadaşlar. Yani tarafsız olduklarını söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Yani bir çiftlik haline gelmiş bu devletin televizyonları. Herkes, Almanya'da ikametgahı bulunan herkes de bu vergiyi ödemek zorunda. Bu uygulamayı ben doğru bulmuyorum. Benzer bir olay benim de başıma geldi. Gittim, itiraz ettim. Dedim ki ben bunu ödemek istemiyorum. Hayır dediler, ödeyeceksin. Vergi dairesi hemen parayı getir dedi. Bir şey yapamadık değerli izleyicilerimiz. Seve seve ödemek zorunda kaldık. Almanya'dan başka bir haber daha hemen sizlerle paylaşıyorum. Almanya'da Rusya korkusu giderek artıyor. Almanya askeri arazilerin sivil kullanımına açılmasını durdurdu.
Bununla ilgili olarak 200 tane alan yeniden kışla haline getirilecek ve Alman ordusu için daha modern, daha büyük bir Alman ordusu için çok çok önemli bir karar alındı. Yapılan açıklamada artan asker sayısının daha fazla askeri tesise ihtiyaç doğurduğu belirtilerek şu anda kullanılmayan alanların askerler için kışla haline getirileceği ifade edildi. Evet, korku bacayı sardı. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz de Almanya'dan. Bavyera'nın köklü yerel radyosu olan Extra Radyo mali zorluklar nedeniyle iflas etti. 30 yıllık yayın hayatını sona erdirdi. Evet, şu anda medya sektörü tüm dünyada büyük krizde. İşte az önce anlattım. ARD, ZDF devletin parasıyla onlar geçiniyor. Onlarda sıkıntı yok ama özel sektör zor durumda. Değerli izleyicilerimiz, şimdi Avusturya'dan bir haberi sizlerle paylaşacağım. 3000 euro maaşla personel aranıyor. Avusturya yaklaşan kış turizmi sezonu öncesinde yüzlerce yeni çalışan arıyor. Aylık 3000 euro maaşın yanı sıra ücretsiz konaklama ve yemek imkanı sunuluyor. Özellikle otel ve restoran sektöründe servis personeline ciddi anlamda ihtiyaç var. Kış turizminin yoğun olduğu noktalarda ciddi personel açığı var. Arkadaşlar şunun altını çiziyorum. Türkiye'den beni izleyen çok sayıda vatandaşımız var. Kesinlikle ama kesinlikle yasa dışı yollardan Avrupa'ya gelmeye çalışmayın. Bu anlatmış olduğum haber Avrupa'da yaşayan, çalışma izni olan, legal bir şekilde Avrupa'da bulunan herkes içindir. Sakın ola ki yollara çıkıp falan işte insan kaçakçılarına paranızı falan verip yollara çıkmayın kardeşim. Sonunuz hüsran olacak. Net olarak söylüyorum. Sınır dışı edileceksiniz. Avrupa artık dışarıdan, yani dil bilmeyen, elinde kağıdı küreği olmayan, işsiz, iş bulmadan bu topraklara gelenleri istemiyor arkadaşlar. Detaya girmeyeceğim. Beni takip edenler zaten bilir. Neden böyle konuştuğumu sürekli anlatıyorum. Yani perişan olmayın diye anlatıyorum. Avrupa bitti kardeşim. Bak bitti. Eski Avrupa, eski Almanya yok. Buradaki insanlar zaten mevcutu korumaya özen gösteriyor. Şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin hepsinde fakirlik giderek yaygınlaşıyor. Ben bunları anlattığımda inanmıyorlar. Ne diyelim, canınız sağ olsun. Fransa'dan bir haberim var değerli izleyicilerimiz. Üzücü bir haber. Fransa'da yaşayan 54 yaşındaki Gümüşhaneli gurbetçimiz Bayram Kaya iş yerinde geçirmiş olduğu kalp krizi neticesinde maalesef yaşamını yitirdi. Bu üzücü olay Fransa'nın Romorantin kentinde meydana geldi. Aslen Gümüşhane'nin Kelkit ilçesi Gümüşgöze beldesinden olan 54 yaşındaki Bayram Kaya çalıştığı iş yerinde aniden fenalaştı. Mesai arkadaşlarının ihbarı üzerine olay yerine sağlık ekipleri geldi. Ancak doktorların yapmış olduğu müdahaleye rağmen yaşamını yitirdi. 3 çocuk babası olan Bayram Kaya'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Genç yaşlarda ölümler artmaya devam ediyor. Peki neden?
Değerli izleyicilerimiz, Karadağ'da Türklere yönelik ciddi bir provokasyon durumu söz konusu. Karadağ'da 2 gün önce beni takip edenlerin yine bileceği üzere bir Karadağlı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve bir Azerbaycanlı tarafından bıçaklanmıştı. Bu olayın ardından Karadağ'da halk sokaklara çıktı. Özellikle bizim vatandaşlarımıza yönelik ciddi tepkiler oluştu. Bir anda bu kadar büyümesi beklenmiyordu ama maalesef çok çok üzücü olaylar meydana geldi. Bununla ilgili olarak da Karadağ'da göçmenlere yönelik protestolar var. Bizim vatandaşlarımıza ait restoranlar başta olmak üzere işletmelere ciddi saldırılar durumu söz konusu. Karadağ'da bulunan vatandaşlarımızın dikkatli olmasını tavsiye ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Avrupa'nın ortasında sıradan bana göre polisiye bir olay bir anda bütün halkı sokaklara döktürdü. Provokasyon olduğunu düşünüyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa'nın gündemini, Türkiye'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Tekrar ediyorum, lütfen videomuzun altındaki abone ol tuşuna basınız. Mutlaka bir yorum olarak nokta işareti bile koymanız bizim için yeterli ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.